Ve tabii çevremizdeki tek mesele bu. Coğrafyamızda kökleri yine yılları bulan sorunlarımızdan biri de malum. E, haftalardır aslında bu ekrandan izliyorsunuz Karabağ Savaşı. Tabii yaşadığımız çağda adına savaş diyebileceğimiz krizler iki ülkenin ya da ülkelerin orduları arasında olur. Bu cümlenin özellikle altını çizmek istiyorum. Peki Karabağ'da öyle mi? Hayır. Azerbaycan ordusu işgal altındaki topraklarını kurtarma mücadelesini cephede askerleriyle verirken Ermenistan yönetimi işgali sürdürmek adına imza atmadığı katliam ve insanlık suçu bırakmıyor. Moskova'da varılan ateşkes anlaşmasının üzerinden yirmi dört saat bile geçmemişti. Azerbaycan'ın Gence kentine füzelerle saldırdı Ermeni güçleri. Ee, ekranda görüyorsunuz bu güzel yüzlü çocuk, bu pırıl pırıl yavrucak da işte o saldırılarda Gence'de yıkılan evinin enkazından kurtarıldı. Bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Dehşeti annesinin kucağında atlatmaya çalıştı ve yaşadıklarını da anlattı bu arada, onu da söyleyeyim. Taşların altında kaldım dedi. Bir çocuktan duyabileceğiniz en korkunç cümlelerden biri. Korktum dedi ve yanına şunu da ekledi. Asla unutmayacağım. Sözleri ve özellikle dikkat ederseniz bakışları günün en sarsıcı başlığı. Erivan'a tokat gibi bir yanıt aslında.
Erivan yönetimi hem masadan kaçıyor hem de sivillere saldırmaya devam ediyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ı sert bir dille uyardı ve Dağlık Karabağ sorununun çözümü için Türkiye'nin sürece dahil olması gerektiğini söyledi.
Biz zəfər çalacağıq. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakanları Cuma günü Moskova'da bir araya gelmişti ve toplantıdan ateşkes kararı çıkmıştı. Ermenistan ordusu cumartesi günü ilan edilen ateşkesi ihlal edip Gence kentine balistik füzelerle saldırmıştı. Hain saldırıda dokuz sivil şehit olmuştu, otuz dokuz kişi de yaralanmıştı. Bu saldırıyla birlikte sivil kayıplar da kırk ikiye ulaştı.
Diqqət, birinci atəş. Uzaqlıq.
Azerbaycan ordusu ateşkesi bozan ve savaş suçu işlemeye devam eden Ermenistan ordusuna göz açtırmadı. SİHA'lar bir tank ve üç Grad füze sistemini imha etti. Ermenistan ordusunun beşinci tabur ve beş yüz yirmi ikinci alay personeli zırhlı araçlarını geride bırakarak cepheden kaçtı. Cebrail, Fuzuli ve Terter'in çevresi de işgal kuvvetlerinden temizlendi. Ermeni ordusundan kurtarılan köylerde Azerbaycan bayrağı dalgalanmaya başladı. Azerbaycan ordusunun operasyonlarında Ermeni ordusunun özel komandoları ve üst düzey komutanlar etkisiz hale getirildi.